Yok. Başka gazeteci yok. Şey. Yok mu? Covid tedbirleri nedeniyle sadece şey, ajanslar gelebiliyor. Evet. İyi akşamlar. Soru var mı yoksa maçın değerlendirmesiyle mi? Hocam buyurun. Maçın değerlendirmesi.
Maç öncesi baktığımızda Trabzonspor'un üç haftalık bir kaybı vardı. Sonuç olarak puan alamamıştık. Ama aynı zamanda güven kaybını da yaşamıştık. Buraya gelirken yeni bir başlangıç yapmanın çıkış noktası maçının olması, e, Alanya gibi güçlü bir takıma karşı olması dışarıdan dezavantaj gibi görünse de aslında çok büyük dezavantaj değildi. E, mücadele gücümüzün daha yüksek olabileceğini düşündük. E, bu da bize fayda sağladı. E, bu maçı galip bitirebilirdik. E, tabii Trabzonspor takımının galip gelmediği zaman e, sevinmesi çok mümkün değil. Ancak böyle bir dönemde önümüzdeki e, periyoda daha güvenli bakabilmek için, daha umutla girebilmek için takımın birliğini, bütünlüğünü, yardımlaşmasını, dayanışmasını bundan sonra bir arada getirebilmek için iyi bir başlangıç olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Bu kadar.
Maç değerlendirmesiyle buyurun hocam.
<clears throat> Yani az önce yayıncı kuruluşta da söyledim. E, maç oyun olarak bizde e, bize daha fare do- doğurdu gibi geldi. Beklediğimiz oyunu özellikle ilk yarıda hiç oynayamadık. Atletizmden uzaktık, önde baskıda, agresiflikten uzaktık. Topa sahipken de bence e, topun hızını iyi ayarlayamadığımızı düşünüyoruz. Rakibi sağa sola daha çabuk sallandırıp aradaki boşlukları bulmamız gerekiyordu. E, bunu çok iyi yapamadık. Tabii e, Trabzonspor'dan bir büyük takım e, reaksiyonu bekliyorduk maçtan önce. E, bugün de bence çok e, defansif ve iyi bir orta sahayla karşımızdalardı. Bizi durdurmak için gerekli önlemleri almış gibi gözüküyordu Trabzonspor ve bunda başarılı oldular. E, İkinci yarı öne geçtik. Kolay bir gol yedik. Bence bizim gibi az gol yiyen bir takıma göre yakışmayacak bir goldü. Ee, sonuca bakarsak son yirmi dakika sistem değişikliğine gittik. üç dört bir ikiye döndük. Ondan sonra özellikle sağ kanattan E, etkili ataklar yaptık ama final paslarını iyi yapamadık. E, oyunun sonunda, günün sonuna bakarsak Trabzonspor gibi büyük bir takıma karşı yenilmemek iyi midir? Evet, iyidir. Oyuncularım bugüne kadar gayet iyi geldiler. E, oyun olarak her zaman iyi oynadılar. Mücadele olarak da her zaman iyi oynadılar. Bugün bence e, kötü oynama haklarını kullandılar. E, onların hepsine çok teşekkür ediyorum. E, milli arayı iyi değerlendirip tekrardan e, galibiyet serisine devam etmek istiyoruz.
Sorunuz olacak mı?
Teşekkürler.